Kılıç dansı. Tam yazı yazmak için klavyenin başına geçmiştim ki Amerika'da silahlı saldırı haberi önüme düştü. Ölü ve yaralıların olduğu söyleniyordu. Fazla bilgi yoktu. Katar'ı, Suudi Arabistan'ı, İngiltere'yi, Çin'i, İpek Yolu'nu ve Türkiye'yi yazacaktım. Manchester'daki saldırıdan sonra Londra'da gerçekleşen araçlı vahşeti anlatacaktım. Derken Orlando'da saldırı yaşandı. Tesadüf olabilir mi? Elbette değil. Günlerdir anlatmaya çalıştığım kavga tüm hızıyla sürüyor. Olaylar ve masum insanların ölümü bu mücadelenin sonucu ve maalesef devam edecek. Açalım biraz daha. Birkaç kez yazdım. Amerikan Başkanı Trump seçildikten sonra içerideki sorunlarla uğraştı. Bazı adamlarını kaybetmek zorunda kaldı. Haliyle atılacak adımlar biraz bekledi. Görünen o ki Pentagon bu süreci boş geçirmedi. Trump bölgeye geldikten sonra çok şey hızla değişmeye başladı. Mısır, Washington'ın ortağı. Bu net. Birkaç ay önce İkiz Kule saldırıları meselesinde tepesinde kılıçla dolaşan bir Suudi Arabistan vardı. yedi yüz milyar dolarlarına el konulacağı, Suud devletinin yargılanacağı söyleniyordu. Teröre destek oldukları gerekçesiyle. Ancak rüzgar bir anda değişti. Suudlar şimdi tamamen Amerika'nın yanında. Belli ki yeni dönemde Mısır'la Suudi Arabistan daha da öne çıkacaktı. Katar bir anda başını Suudların çektiği Arap Ligi'nde kapana alındı. Katar'da iç karışıklık çok artmış durumda. Yaklaşık üç milyonluk bir ülke olan Katar'da iki milyon kişinin yurt dışıyla bağlantısı var. Şimdilik yedi ülke Katar'la ilişkileri bitirme noktasında. Suudi Arabistan, Mısır, Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, Yemen, Libya ve Maldivler. Belki sayı daha da artacak. Belki Katar emiri içeride ciddi sıkıntı yaşayacak. Bilmiyoruz. Ama mücadele göründüğünden çok daha büyük. Asıl anlamamız gereken de bu. Mesela Katar, Katar Investment ile New York'a da yatırım yapacağını açıklamıştı. Ancak otuz milyar dolarlık yatırım Amerika'nın kabul edemeyeceği bir rakamdı. Etmedi de. Hakaret kabul edildi bu. Katar küçük bir ülke gibi görünse de resmi kayıtlara göre yirmi beş milyar varil petrol rezervine sahip. Milyonlarca metreküp doğal gaz da var. Bu da trilyonlarca dolar demek. Amerika, Katar'ı İngiltere veya başka bir ülkeyle paylaşmak istemiyor. Konu bu. Gladio B, İngiltere'de sekiz Haziran'da yapılacak seçimler için saldırıların dozunu artırdı. Önce Londra, ardından Manchester ve son olarak yine Londra'da terör görünümlü saldırılar yaşandı. Operasyonlara Belçika'nın başkentindeki Gladio B'nin merkezi de çok destek verdi. Yaşadıklarımız sahte bayrak operasyonuydu. Pentagon, Theresa May iktidarının Kraliçenin Britanyası olduğunu biliyor.
Kraliçenin karşısında tek diz çökmeyen İşçi Partisi lideri Jeremy Corbyn. Pentagon'da Corbyn'i başbakan yapmak istiyor. Bu nedenle Pentagon saldırıları NATO üzerinden organize etti. Büyük devletler böyle konuşurdu. Olan da bu. Üç ay önce Theresa May'in Muhafazakar Partisi ile Jeremy Corbyn'in İşçi Partisi arasındaki fark yirmi puandı. Yani başbakan yine May olacaktı. Ancak arka arkaya yaşanan terör saldırılarından sonra Jeremy Corbyn'in İşçi Partisi aradaki farkı kapattı. Son yapılan anketlerde İşçi Partisi ile Muhafazakar Parti'nin oy oranları yüzde kırk civarında. Saldırılar iktidarı yıprattı. Jeremy Corbyn Amerika'ya karşı gibi görünse de bu dünyada düşmanlık beslediği tek yer kraliyet ailesidir. Pentagon da bunu çok iyi biliyor ve saldırılar nedeniyle Jeremy Corbyn'in öne çıkmasını sağladı. Peki Theresa May saldırılardan sonra ne dedi? Saldırılar ve saldırganlar Facebook, Twitter gibi sosyal medya üzerinden geliyorlar, orada örgütleniyorlar. Yani İngiltere Başbakanı saldırıların arkasındaki Amerika'yı işaret ediyordu. Trump'ın yurt dışına çıkmasıyla başlayan rüzgar kendini gösteriyordu. Pentagon'un aklı ve gücü pek çok yerde kendini hissettiriyordu. Pentagon kabul etsek de etmesek de doğrudan kraliçeyi hedef seçti. Bu çok karşılaşılan bir durum değil. Çok ciddi sonuçları olabilecek bir hamle. Peki Katar neden hedef seçildi? Aslında hedef Katar değil, doğrudan onlar gibi görünse de işin içinde İngiltere, Türkiye ve Çin de var. Haritayı önünüze alıp bakın. Katar'a bayrak açan ülkeler enerji zengini. Bulundukları coğrafyada petrol ticaretinin döndüğü yer. Bu bölgeden petrolü yükleyip çıkan gemiler ya Çin'e ya Avrupa'ya gider. Giden mallar da hepimizin bildiği gibi dolarla alınıp satılır. Bu nedenle de dolar yani Amerikan parası rezerv paradır. Petrol herkesin ihtiyaç duyduğu bir kalem olduğu için de mecburen herkes kasasında dolar tutar. Bu da Amerika'yı dünya imparatoru kılar. Çark böyle dönüyor, dönmekte de. Küresel sermayenin önemli aktörü olan İngilizler de kullandıkları paraların önemli bir kısmıyla Çin'i var etti. Destek attı. Amerika ile olan mücadeleyi yani dünyayı yönetme meselesini Çin üzerinden çözmek istedi. Çünkü Çin üretiyor ve yorulmuyordu. Ürettikleri de İpek yoluyla önce İngiltere'ye sonra da Avrupa'ya geliyordu. İngiliz aklı burada başroldeydi. En büyük rakibini büyük bir rakip meydana getirerek yenmeyi hedefliyordu. Planın özünde de Rothschild'ler vardı tabii. Pentagon da bu duruma müdahale etmesi için Trump'ı getirdi. Hillary onların adayıydı. Bunu engelleyip Trump'ın önünü açtılar. Trump da Pentagon'u ve NATO'yu yanına alıp yürümeye başladı.
Kabil'den Londra'ya kadar bombalar patladı, saldırılar gerçekleşti. Trump biz döndük diyordu. Anlayana tabii. Amerika İngiltere'nin aklını verdiği, Çin'in enerjisini kattığı İpek yolunu kendi istediği şekilde hayata geçirmek amacındaydı. Kontrol kendisinde olsun istiyordu. Ama karşı taraf buna şiddetle karşı çıkıyordu. Çıkacaktı da. Çünkü mücadele imparator kim olacak sorusunun cevabı içindi. Anlaşma olurdu belki ama çok da uzun sürmezdi. Çünkü bir ipte iki cambaz oynamazdı. Zaten Katar, İngiltere ve Türkiye ile yakın durarak tarafını seçmişti. Amerika bu nedenle gelecekti. Bekleniyordu, sürpriz değildi. Amerika, Katar Investment'la petrodolarların Türkiye ve İngiltere üzerinden dağılmasına itiraz ediyordu. Patron benim diyerek bunu karşı tarafa iletiyordu. Katar'ı kontrol altına aldınız mı Türkiye'yi de İngiltere'yi de Çin'i de zora sokardınız. İpek yolu için büyük bir hamle üstünlüğü ele geçirmiş olurdunuz. Geçen günde yazdım. Amerika asla ve kat'a doğrudan Çin'le kapışmıyor. Pekin'in yürüyüşünü kesecek yerlere operasyon yapıyor. Mesela Afganistan, Katar'da bu zincirin en önemli halkası. Arkasında Türkiye var, İngiltere var. Yani bir taşla birkaç kuş birden vurmak derdindeler. Trump zaten fotoğraf çekimlerinde bile iddiasını ortaya koyuyor. Obama dönemi bitti. Bu kesin. Amerika farklı bir stratejiyle geliyor. Silah önde. Silahın zoruyla paranın huzurunu kaçıracak hamleler yapacak, yapıyor da. Bakalım muazzam bir hamleyle dünyanın dengesini değiştirmek isteyen İngiltere, Çin nasıl karşılık verecek? Bunu izlersek oyunu da kazananı da anlarız. Gerisi laf. Not, Katar'a hamle yapan Amerika, Türkiye'de de boş durmayacaktır. Bakalım nasıl gelecekler.